Spora başlamadan önce yapılan genetik testler hangi spor branşına daha yatkın olduğunuzu belirlediği kadar kişiye özel beslenme planının oluşturulmasına da olanak sağlıyor. Spor öncesi yapılan genetik testlerle kişilerin beslenme planı da belirlenebilir mi?
Doğru antrenman sistemi kadar doğru beslenme sistemi de önemlidir ve e, yapılan genetik testlerde de gluten intoleransı, laktoz intoleransı, kafein hassasiyeti ve tansiyona da bakılıyor aslında. Ve bu da diyetisyene yönlendirilerek kişiye özel bir şekilde hazırlanıyor ki zaten bu beslenme planları her zaman kişiye özel olmalıdır. Bu genetik testler sonucunda kişinin kas tipi belirleniyor ve her kas tipinin kullandığı enerji farklı oluyor. Yani bu ne demek oluyor aslında? Bir kişinin günlük alması gereken toplam kalori içerisinde farklı olanlarda yağ, karbonhidrat ve protein alması gerekiyor. Bu da kişiye özel planlanabiliyor. Ve bu genetik testlerle kişiye tamamen özel bir şekilde planlama sağlanabiliyor.
Spor yapanların tüketmesi gereken besin grupları nelerdir?
Spor yaparken kullanılan besin grupları kişiden kişiye göre değişir ve bunu da en iyi şekilde planlayacak kişiler diyetisyenler ve doktorlar oluyor. Genetik testlerde ihtiyaç duyulduğu takdirde biz bir de doktora yönlendirme yapıyoruz. Örnek veriyorum, biz B vitamini metabolizmasına bakıyoruz ve genetik testte bu gen kendini az ifade etmişse baktığımız zaman biz bunu direkt doktora yönlendirerek karşılıklı bir onay alma durumuna geçiyoruz. Ve bu da kişinin beslenme planlamasında da genetik testlerin bir etkisinin olduğunu gösteriyor.
Protein takviyeleri sporcular tarafından sıklıkla kullanılan bir besin destek türü. Peki protein kas yapar mı?
E, tabii şu anda herkeste böyle bir algı var aslında. Protein kas yapar mı? Bu doğru bilgi ama de, aynı zamanda değil de. Ya bu kişiden kişiye göre değişen bir şey aslında. Yani şu an piyasada duyduğumuz her bilgi aslında doğru, bir yerde doğru olmuş oluyor. Ama bunu herkes uyguladığı zaman aynı sonucu alacak diye bir koşul yok. Ve biz bu yüzden de genetik test yaptıktan sonra doğru planlama için diyetisyene yönlendiriyoruz ve diyetisyenle beraber hazırlanan planlamalar aslında daha doğru oluyor. Yani kısacası bu ne olursa olsun kişiye özel planlanması gerekiyor. Özetlemek gerekirse genetik testlere göre antrenman planlaması kadar beslenme planlaması da kişiye özel olmalıdır ve bu da bir diyetisyen tarafından kişiye özel şekilde planlanarak dikkatlice uygulanmalıdır.